Erdoğan, Cumhuriyet Halk Partisi'ni İmralı üzerinden tartışmanın kendisine zarar vereceğini düşündüğü için ya da Cumhuriyet Halk Partisi niye İmralı'ya gitmiyor diye suçladığında kendi pozisyonunu netleştireceği için or-, orası flu kalsın istiyor.
Hmm.
Yani o, orada o alanda kendisi girmiyor. Hatırlarsanız e, grup konuşmasında da e, komisyon en doğru kararı verecektir dedi.
Doğru.
Yani AK Parti hiçbir zaman komisyon kararına kadar e, komisyon günü bile biz sorduğumuzda gidilmeli, gidilmelidir, bu çözüm için en doğru iştir falan demedi.
Doğru.
Ee, Erdoğan'ın tavrı e, tabii iyi olursa e, benden bir bu, bu sürece katkısı olursa, e, bunun siyasi sonuçları bana yararsa sorumluluk benim olur, faydası benim olur ama sonuç olumsuz olursa sorumluluk komisyonun olur mantığında.
Temsilci konuşmadı. Doğru.
Yani iyi olursa benden, kötü olursa komisyondan. Dolayısıyla böyle hani kararlı, ilkesel böyle olması gerekir deyip onun siyasal sonuçlarını da göze alarak bir tutum içinde değil. Zaten Erdoğan'ın bu süreçte e, asıl hedefi e, ben Kürt sorununu çözmek falan olduğunu düşünmüyorum. İktidarını korumaya çalışıyor. İktidarını korurken de muhalefeti bölmek temel amacı. Yani e, bizim işte DEM Parti ile Cumhuriyet Halk Partisi arasında bir ayrılık yaratmak. E, mümkünse kendi tarafına çekebilmek. Yani hem bir taraftan Cumhuriyet Halk Partisi'ni etkisiz bir siyasi parti haline dönüştürmek için adımlar atıyor. Diğer taraftan muhalefeti bölmeye çalışıyor. Dolayısıyla e, hani öyle kararlı, hakikaten bu çöz, bu iş çözülsün noktasında değil. Zaten bu sorunun asıl çözümünün demokratikleşme olduğunu Erdoğan bilmiyor mu? Yani demokratikleşmeyle ilgili hiçbir adım atmayacaksınız. Yani yargı bağımsız olmayacak, e, basın özgür olmayacak, ülkede demokrasi olmayacak.
Evet.
E, ama Kürt sorunu çözeceksiniz. Böyle bir şey mümkün mü? Dünyanın neresinde böyle bir şey mümkün olmuş?
Hmm. Evet.